Ne ettiniz? Aldınız mı güne?
Aldık.
Oy gözümüz aydın. Ne zaman kısmetse?
Selamun aleyküm. Aleykümselam abi.
Aleykümselam, aleykümselam. De şimdi Tahir ne zaman aldınız güne? Uy ya da dur deme. Anamın dil altı hapını vereyim de ondan sonra.
Dur kız, dur.
Aç,
Dur kız, dur.
Mustafa'm sana da vereyim.
Siyah.
Dur da.
E durdum he, tamam. De bakayım şimdi nikah ne zaman?
Yarın.
Uy.
Vay damat vay.
Ay sen büyüdün de damat mı oldun sen? Sen bize horon mu teptireceksin sen?
Lan! Özlem hemen.
Amca. Yiğit artık hep bizle yaşayacak değil mi?
İnşallah amca. İnşallah.
Tahir.
Abi sakın. Bu nikah olacak. Eğer rızan varsa konuş, yoksa sus.
Tamam koçum. Ben o vakit bilemez susayım.
Eyvallah. Ana, var mı diyecek son bir şeyin bana?
Ben diyeceğimi dedim. Ama madem dinlemedin, hayırlı olsun.
Eyvallah ana.
Bana sormadın.
Sorayım yengem. Var mı diyeceğim bir şey bana?
Var. Düğünü nerede edecek?
Vazgeçtim yenge. Sağ sorma oraya.
Yanmıştık. Ya sabah burada olacaktı, oldu akşam hanım ortada yok. Uy, kız ana ben bunun şerbetini koymayı unuttum. Orada gurum gurum gurulacağına bu baklavanın şerbetini döksen ya ben de kapıları süpürsem, taşları yıkasam.
Şeker limonu iyi midir bunun?
Bak şimdi şoklardayım. Galeli konağın da büyük devrim. Saniye Hanım nefesin nikahını baklava şerbetleyecek. Uuu, kız ana, ben bir şansımı deneyeyim demiştim. Sen iyi misin? İyi, ha tamam sustum. Sen et şerbeti. Ana, bugün de bayılmazsın değil mi?
Kız o ne demek o?
Hani benim doğum günümde kapının dibinde bayılmıştın ya. Herkes de demişti gelin geldi Saniye gitti.
Kız sana kaç kere dedim. Kafama kapının demiri çarptıydı.
Ya hey hey. Tahir. Yenge. Kalk da gelinimiz uyandı. Oo.
Yuh yenge.
Ula siz ne ediyorsunuz burada? Oy tövbe, sus sus cevap verme. Şahsen kendim bu soruya gıcık oluyorum.
Asiye abla biz sadece...
Neyse ne nefes, suç bende. Bastım sizi tövbeler olsun. Aynı oldum kaynanam. Allah'ım huyumu benzetme.
Yenge, sadede geldi. Niye daldın odaya?
He, iyi hatırlattın onu. Kahvaltı hazır. Anam üzerinize sıçramadan.
Tamam, siz başlayın geliyoruz. Yenge, geliriz dedik de haydi çık da çık, çık.
Çıktım çıktım. Haydi rahatınıza bakın. Sen barışmam haberin olsun. Oo, ben geçen gün kuyumcuda görmüştüm bunu. Şimdi biz küsük ya. Benim bunu almamam lazım.
He.
Ama bu kadar da para verilmiş bu ha. Yazık güne atılmasın.
Atma Asiye.
Bak. Sırf müsriflik olmasın diye kabul ediyorum ha. Yoksa senle barışmadık.
Anladım onu. Şş. Ya bırak onu da hadi şu gömleği ütüle.
Ütüleyeyim.
He.
Bakın Mustafa Bey, tanıştırayım. Bu ütü masası. Bu ütü. Ha bu da fişi.
Siyah.
Tak bakayım prize. Tak tak. Haydi.
Hasbinallah.
Yay gömleği daha buraya.
Asiye ne oluyor?
Haydi. Aferin. Şimdi alacaksın ütüyü ha böyle eline. Yumuşak yumuşak süreceksin. Öyle gaydır guydur sürersen olmaz.
Ulan Asiye dedim. Ne oluyor dedim. Bak kafayı atlatacağım ha.
Oy ne de Asiye Asiye bir susmadın da. Bak bir daha anlatmam öyle çift dikiş gezersin ha.
Ulan ne diyorsun de bu değişik değişik bir hallendin ha. Bir fırfırlı kıyafette filan.
Dur bakayım bir düşüneyim. Düşündüm.
Heh.
Asiye Reis grev ediyor.
Neydi?
Grev canım, grev. Yakında gelinler sendikası kuracağım.
Asiye. Bak, Asiye.
Murat! Ula yangaz kalk. Oldu öyle hala yataysın.
Pazardı ya hani bugün. Erken kalkıp ne diyecek acaba?
Asiye, sen grevde değil misin? Ne karışıyorsun anamın işine?
Grevde olan ellerim, çenem değil. Nasıl bulduğumuzu demeyelim Mithat abi. Sonuçta polissin. Buyur çayın.
Lan bir halt mı karıştırdınız gene?
He, bizde haltlar kim karıştırır?
Evet tabii. Deli Tahir.
Sen Vedat'tan kurtul diye benim paşam karıştırdı o halti.
Asiye, senin girmen gereken bir grevin yok mu? La karışma benim işlerime. Haydi.
Çayın bitince seslen Mithat abi. Sağ grev yok.
Ne grevi ya?
Ya bırak, hiç girme o mevzuya. Ula tamam ha. Haydi sevdik ayrılın. Ula tamam ayrılın ula.
E tabii o yasiyesi o yarayı.
Kardeş sevgisi de bir yere kadar canım.
He canını verir he. Tabii yengem aramaysa.
Gidin ula. Ver sizi. Akıl hıyar değil ki. Kırıp ikinize de ayrı ayrı vereyim. Alo. Söyle Asiye.
He söyleyeyim o zaman. Hazır mısın?
He hazırım da.
Seni özledim.
Değil mi? He o dedi ondan ya işte.
He anladım. Yerin dar oynayamayısın.
Rahatını uzatma değişen edeceksin.
He mühim soru. Şimdi ben düşündüm. Çocuk kurtaran kahramanlar ne sever dedim. Aklıma burma kadayıf geldi. Akşam edeyim mi?
Deme. Bulma kadayıf. Destekten edici misin Asya?
Ederim tabii. Şerbetli şerbetli.
Oy Asya, oy.
Ne Mustafa'm ne?
Asya, ha sen bilama bekle, ben iki yangaz tepip geleceğim.
Yangaz topuk.
Trakanız ya. Asya, Ula, ula kız ortalık yerde ne ediyorsun kızım, bir dur ula.
Ne edeyim, heyecanlandım.
Ula bir araba çarpmasıyla böyle edeceğini bilseydim. Daha önceden atardım ha kendimi arabanın önüne.
Araba mı çarptı?
Ula çarpmadım.
Ben başka gördüm.
Ula ne gördün?
Gidi, sen de bir görsen. Kocam böyle kartal gibi uçtu. Arabanın önünden Yiğit'i kaptı. Sonra böyle Tahir'i fırlattı. Sonra da kartal gibi yere kondu.
Ama.
Dedim bile. O nasıl hareketti zalimin oğlu?
<laughs>
<laughs>
Oy Asya. Asya'm sen bilema tut bakayım bunları.
Tutayım.
Ulan bıktım ulan sizden. Bırak kalsın. Ulan ulan gel buraya. Gel buraya bak, kafanı kıracağım şimdi. Gel buraya. Kaç Cangaz. Gel buraya.
Rabbim ekmeğimize bereket versin Mustafa'm. Sağda uzun ömür versin.
Amin. Rabbim seni başımdan eksik etmezsin Asya.
Amin Mustafa'm, amin.
İşlerimiz bir bundan sonra.
Asiye, alana mı geçin içeri? Yangazlar siz de haydi.
Ana gel gidelim bari bir sen. Nerede kalmıştık? Ne kadar da güzel yürüdüm uşağınla ha öyle köy gelin gördü vallahi.
Uşak yerine ıstırap doğurmuşum. Gelin yerine soytarı almışım. Allah belamı vermiş benim, vermiş.
Herifimin içinde öküz yaşay, öküz. İnsan der karım meraktan öldü. Bir arayayım da haber vereyim o diye. Ama nerede?
Ne bu karnının içinde söylenip duruyorsun?
Karnımın içi mi?
He?
Açık seçik bağırırım ana. Ana. Sence ne ettiler bu pasaportta, avukatta o işleri? Benim öküzüm de aramadı.
Ege, öküz deme oğlum. Aha bu lahanaları sararım senin ağzına. Bir de sana hesap mı verecek benim tosunum?
He. Ben de adım öküz. Sen yumuşattın, ettin onu tosun. Olur ana olur. O da uyar bana yani.
Şimdi yiyeceksin bu tencereye kafana. Al şunu ocağa koy da pişsin, akşam oldu.
Terlikleri, bu lifi, bunlar da havluları. Kız ana, bu benim ettiğim iğne oyalı çember değil mi?
Senden eltine hediye.
Güle güle kullansın Eltucuğum.
Sağ ol Asiye yenge.
Bu da gecelik. Oo, kız ana. Ha bunu sen mi aldın Mercan'a?
Ben aldım tabii. Kim alacaktı?
E ben bunları giydiğimde demediğin kalmay.
Sana yakışmazsa demek ki.
Kız ana. Dere akar da kum kalır ha. Beni böyle gömme istersen. Selamünaleyküm Gültekin abi.
Oo, Asiye yengem yeni model bileziklerin kokusunu almış da gelmiş. <laughs>
Yeni modellerim mi geldi oy nenem yarabbi?
Yani gelmez olur mu yenge? Hem daha kimseye göstermedim onları ha, gözüm kör olsun. Niçin? İlk sen Bakü'de seçesin diye hepsini gizledim. Koydum onları aşağı.
He, ben de salağım ya. Yedim abi dediğini. Haydi oyalama beni de çıkar bilezikleri.
Bilezikleri.
He?
Aman çıkarayım. Hah, tam yengeme layık bilezikler.
Bakayım. Bu ince bu. Sen bunu telgraf Naciye'ye satarsın. Al bunu.
Vallahi benden duymuş olma da Telgraf Naciye yenge de geçen gün senin için aynısını dedi.
Oo, canlı yayın aracı. Ne dedi?
Ne desin? O dedi bana ki Asiye anca bu ince bilezikleri alır. Sen bunları sakla da Asiye geldiği zaman oğa satarsın dedi.
Benim iki bileziğim onun evini satın alır be. O kim olaymış?
Ben de aynısını dedim ha. La dedim ha ki ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun dedim ya. Asiye yengem benim dükkanıma gelir, öyle hiç fiyatına bakmadan en gösterişlisi hangisiyse onu alır dedim.
Uy! Ha bunun nakışları ne kadar da güzelmiş.
O kadar da güzelmiş.
Eltun bunu beğenmez. Bu benim olsun. Bu da benim olsun. Ha bu da benim olsun.
Elti derken Asiye yenge.
He Gültekin abi. Tek başıma yetemedim kaynanama. Bize bir gelin lazım. Var mı bildiğin? Hanım bir kaynana bilirsen o da olur. Takas ederiz. Uy bak. Ha bu tam Eltum'a layık. Bu Eltum'un. Çıkar.
Ha mı?
He çıkar ha bunu.
Aman çıkaralım.
Heh. Hesapla bakayım şunları.
Ha bunları mı?
Hı.
Dur şimdi ha bu. 5 lirası var. Hadi diyorum 13.
0, 0, 0. Sıfırı bol mu buldun sürü başına? Bu ne do? Ver bakayım şuradan bana makineyi.
Gözünün yağını yiyeyim yenge. Ha bu ne du? Oldu. Hepten vereyim bunları sana bedavaya. Ben kapatı gideyim dükkanı. Ne du yani?
Ayaklarım şişti. Haydi aç arabayı. Elticiğim geç.
Asiye abla.
Haydi geç. Saniye Hanım kapmadan kapı ön tarafı. Sağ öğretecek çok şeyim var benim. Çok.
Pazara gelirken aklından ne geçirdi Tahir?
Karımla alışveriş ettim ana. Suç mu? Bin ana, bin, bin.
Uuu. Canlı yayın aracı ve saz arkadaşı. Hayırdır? Gelin görmeye geldik. Gelin görmeye mi?
Saniye, gelinin hayırlı olsun.
Ne yani? Şimdi bunlar Mercan o haldeyken gelin görmeye mi geldiler?
Yok, olur mu? Mercan'ın derdindeler zaten şu anda. Bahaneleri sensin.
Ha, tek dertleri benden laf almaya çalışmak. Yani ben Mercan'a ne dedim onu merak ediyorlar.
Ama fışkı bulacaklar. Şimdi sen al bu ne? Sağ laf derlerse ağızlarının payını ver. Yetmediğin yerde ben girerim devreye.
Kız Asiye, jandarma geldi.
Seni almaya gelmişlerdir.
Beni mi?
Taammüden gelinlere eziyet etmekten hakkında şikayette bulundum.
Tövbe estağfurullah.
Hayırdır Mithat abi? Kaynanamı almaya mı geldiniz?
Ne tek başına hazırladın bunları? Eltini kaldırsaydın ya, sadrazamın kızı değildir ya.
Oo, bakın ha bu dediği şeye. 9 yıldır ben hazırlaydım sahuru, sesin çıkmaydı. Şimdi ne oldu? Mustafa'mın dediklerini de babamın teravide dediklerini de unutma. Ağız tadıyla sahur edelim. Kız kocanın uyanmasını niye beklemedin?
Asiye abla uyandı. Gayet de iyi.
E o zaman niye çıktın da bıraktın kocanı kaynananla?
Asiye abla, ben de anneyim. Saniye Hanım'ın bu sevinci yaşamaya ihtiyacı vardı. Ayrıca ben Tahir'in karısıyım. Her zaman yanındayım. Saniye Hanım fırsatı varken değerlendirsin.
Oo, kız aferin sana. Duydun mu Mustafa? Aha da işte tam bana layık elti dedim. Boşa mı dedim?
Ha Asiyem ha. Böyle bir şey olacak. Sen de çıkıp beni anamla yalnız bırakacaksın ha.
Ha. Düşündüm de yok, çıkmazdım.
Deme.
Balım, kızım yemek hazır olana kadar kalk çantanı hazırla. Sonra sabah canımı alırsın.
Seni ocak düşmanı seni.
Ana ne diyorsun be, dur ya?
Ana.
Oo nenem.
Seni hain seni.
Altın gününde doldurmuşlar abini Mustafa kurtar.
Oo, her gece bir action. Nedir bu da?
Kız ne yaptın yine?
Anan için nefes almam bile yeter da. Ben bir bilemedim şimdi ne ettim.
Bir şeyden haberin yok senin. Oldun iyice lalak.
Ana, övmelerin bittiyse de bakayım bana şimdi ne oldu?
Bu nefes kancı temelli burada kalıymış. Senin bu aklı gıt karın da almış onu muhtara götürmüş.
E nereye götürecektim? İkameti kasaplar vermiyor ki.
He, son derece mantıklı.
Siz nereye de? Bekleyin arabada.
Fışkı beklerim. Aç aç getirdiniz zaten. Bizi salon da biz gidelim da. Boğaz'da kahvaltı edelim.
Nereye salıyla? Mustafa'm seni salsa ha bu İstanbul'un iki köprüsünü birbirine dolar çıkarsın.
Nerede? Ben senin iki dudağını dolayamamışım da birbirine. Ha bu köprüyü mü dolayacağım?
Asiye.
E ne dedim Mustafa'm? Köprü falan dolamam dedim.
Baba, Mustafa o kadını vermezse Tahir'i vururum dedi gitti. Yangazları da peşine taktım ama ya yetişemezlerse?
Korkma. Kocan Tahir'i de nefeste bulamayacak.
Ama sen Mustafa'ya Tahir yaylada dedin. Yoksa yalan mı dedin? Tabii. Yani sen yalan demezsin elbette.
Ha, yaylada dedim, doğru dedim. Ama hangi yaylada onu demedim. Senin yayladaki değil, benim yayladaki evdeler.
Desene sen Mustafa'yı yanlış eve gönderdin. Kandırıkçı hoca seni. Oy kızını çekil kandırıkçı hoca seni.
Yaptım değil.
Hayır bekle.
Amcam gel. Geç amcam.
Ula bir dur da bir dur. Dün akşam neler oldu? O paralar neydi? Silahları nereden buldun de bakayım.
Yenge bir dur da bir dur.
Durmam. Sabah o sabah yattım da meraktan. İş edinip oyalanamadım da malum.
Ne malum?
Yengem grevde yok.
Yenge bin dah bin.
Oy sıfatını sevdim. Dün gece neler etmişsin?
Ula yangaz. Yenge bir dur, bir dur.
Durmam. Bu yengesinin paşası neler etmiş biliyor musun Nefes? Cemil'in ağzına...
Vallahi boğaldım. Nefes bir gel şurada bir konuşalım haydi be.
O nere haydi? Daha Nefes anlatacaklarım var. Yürü haydi.
Asiye abla ne yapmış Tahir?
Nefes etme.
Hani ya benim uşaklarım?
Gündüz gündüz erkek kısmı nerede olur ana? İşlerinin başındalar da.
Peki bu karının gene benim evimde ne işi var? Niye geldi?
Merak etmeyin Saniye Hanım. En yakın zamanda gideceğiz.
Elbet gideceksin. Ama benim derdim sen gidene kadar benim oğlumun sevduğuyla arası açılacak.
Sevdu.
Ha sevduğu. Bu akşam söz takacağım Mercan. O kızı al bana dedi, diretti benim oğlum.
Ya ne demezsin? Hatta Nefes biliyor musun? Tahir dedi ki, ana bağ mercanı almazsan canıma kıyarım. Çay makasıyla kendimi budarım dedi.
Ege ne zaman dedi onu?
Hani hamsi kavağı çıkmıştı ya ana. Bildin mi? Heh, o vakit dedi. Bilmem niçin. Boşuna yedik olana kelepçeyi.
Asiye sen kimle konuşuyorsun?
Oysa ben demiştim gömdenize kurtul diye.
Ula biz de evde malak gibi yatayrık. Hayda neler olmuş neler. Ceza alır mıymış?
Vallahi adaletin vicdanı varsa bu şerefsizi niye öldürmedin diye ceza alabilir.
Asiye! La kimle konuşuyorsun diyorum sana?
Ula uşak bağırma, yangızı duyamayırım. Ne dedin yengem bir daha de. Başımda ayıcık boyuruydu ya.
Yenge. Diyelim ki Fatih'i de alıp geleyim diyelim.
Ha tek Fatih'le olmaz. Sen köyü kap gel.
Asiye!
Bir dakika yengem. İhsan abi bir bakar mısın?
Kızım bir dur ya.
Ne oldu bizim delinin durumu? Ne zaman alıp gideriz onu?
Alıp gitmek mi?
He ne şaştın? Maaşa mı bağlayacaksınız burada Tahir'i?
İhsan abi ya sen kusura bakma, haydi geç işinin başına.
Ya benim paşamdan başka işim mi var? Nereye geçeyim?
Siyah.
Ha, Niyazi başkomiserim. Murat kapama.
Geç komiserim sen geç. Kızım karakolu birbirine kat da bak seni de attırırım içeri ya.
Attırmazsan da hatırım kalır. Bekle sen bekle. Murat, yengem. Sen topla milleti çıkın gelin karakola. Tahir'i salmazlarsa yakacağız ha burayı.
Ver şu telefonu bana. Bak abi ver şu telefonu bana.
Ya.
Ver. Alo Murat. Oğlum bak daha bir şey belli değilsin bakma yengene.
Abi vallahi kafam yandı ya. Şimdi söyle biz ne edelim?
Siz bazı kit akıllılara uyup ortalığı birbirine katmayın yeter ha.
Oo, sen benim aklıma kurban ol. Anca böyle salağına gibi bekler uşağı kalırsa.
Tövbe ya Murat bak.
Kız ne oldu? Ne çabuk çıktın?
Kovdu beni.
Haydi o zaman eve gidelim.
Yok gitmem.
Ege burada mı oturacaksın?
Hey, burada oturacağım. Buraya da karışamaz ya.
Nefes. Hadi kalk büroya gidiyoruz. Savunma hazırlarken yardım et bana.
Ben burada oturacağım.
Yemedi Esma. Uşak aç, ondan asabileşmiş dur. Gel eve gidelim yemek yapıp getirelim.
Ben burada oturacağım.
Ya bu da olmadı. Yiğit'in okuldan çıkma vakti geldi. Onu alalım sonra geliriz.
Asiye abla, Osman Hoca alacak Yiğit'i. Ben burada oturacağım diyorum.
Bu uşak hapse girerim diye. Bütün paralarını sağ bıraktı biliyor musun Nefes? Gel kuyumcu Gültekin'e gidelim.
Ne yaptı, ne yaptı?
Uy, bunu hiç yemez ki. Ben olsam çoktan kuyumcu Gültekin'in yanında almıştım soluğu.
Asiye abla, gerçekten yaptın bunu.
Oy darlandım da darlandım. Mustafa haydi yemek getirelim. Bu deli de otursun ha burada.
He. Senin deluha buraya.